Değerli öğrenciler merhaba. Üçüncü sınıf matematik problemleri, her güne bir problem. Açıyoruz problemimizi. Bakalım bugünkü problemimiz ne? Okul süslememizde yüz dört tane kırmızı, elli sekiz tane beyaz. Kırmızı ve beyazların toplamından kırk fazla sarı balon kullanıldı. Kullanılan balon sayısı kaçtır? Evet. üç renk balon kullanılmış. Kırmızı, beyaz ve sarı. Kırmızılar biliniyor, beyazlar biliniyor ama sarılar bilinmiyor. Bilinme, bilinmiyor ama ipucu vermiş problem bize. Her iki renkten kırk tane fazla. O zaman şöyle yazalım. Kırmızı ne, kaç taneymiş? Kırmızı balon yüz dört tane. Beyaz balon kaç tane? elli sekiz tane. elli sekiz tane. Bir de sarı balonlarımız var. Sarı balonları bilmiyoruz. Ama ipucu var. Diyor ki kırmızı ve beyazların toplamından kırk fazla. O zaman demek ki kırmızı yani yüz dört artı beyaz elli sekiz toplamından artı kırk fazla dediğine göre bu fazlalığı koyalım. kırk fazlaymış. Bunu bulduk mu sarı balonların sayısını buluruz. Kullanılan balon sayısını artık bulmak kolaylaşır o zaman. Kırmızı yüz dört, beyaz elli sekiz, sarılar ise yüz dört ve elli sekizin birleşiminden kırk fazla. Yani kırmızı ve beyazların toplamından kırk fazla. O halde yapacağımız ilk işlem nedir? Sarı balonların sayısını bulmak. Nasıl buluyoruz? yüz dört ve elli sekizin toplamına kırk daha ekleyince sarıların miktarını bulmuş oluyoruz. Gelin bulalım. yüz dört kırmızı balon, elli sekiz beyaz balon ve kırk da fazlalık var sarı balonları bulmamız için. sekiz, dört daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, on, beş daha beş, dört daha dokuz, bir de elde on, onun sıfırı elde var bir, biri bire verdik iki, iki yüz iki. sekiz, dört daha on iki, on ikinin ikisi, ikiyi buraya koyduk, elde var bir, beş, dört, dört daha dokuz, bir de elde dedik on, onun sıfırı gene eldemiz var, bir, bir daha iki, iki yüz iki tane sarı balonların sayısı iki yüz iki taneymiş. Yazalım şuraya iki yüz iki. Sarılar kaç taneymiş? iki yüz iki. Artık işlemimizi bulmak kolaylaştı. Ne yapacağız?
Kırmızıları, beyazları, sarıları toplayacağız. Kırmızılar yüz dört tane, sarılar elli sekiz tane. Ama bu basamakların alt alta gelmesine çok dikkat ediyoruz. Bunu buraya yazdığımız zaman sonuç yanlış çıkar. Birler basamağı birler basamağının altına, onlar basamağı onlar basamağının altına gelecek. Evet, sarı balonlarda iki yüz iki taneydi. iki yüz iki taneydi. Bunları topladığımız zaman kullanılan balon sayısını bulabiliriz. sekiz, dört daha, on iki, iki daha, on dört. on dördün dördü elde var bir. beş, bir de elde altı. Artık eldemiz yok. iki, bir daha üç. üç yüz altmış dört balon kullanılmış. Bir daha yapalım. Eldeyi göstermek istiyorum. sekize iki ekledim on, dört ekledim on dört. on dördün on dört şuydu. on dördün dördü dedim. Şuraya yazdım. Elde var bir. bir, beş daha altı. iki, bir daha üç. üç yüz altmış dört balon.